Dostum Jacob hadi hadi şu arabayı soymaya gidelim. Aga o ne armut da.
Herald, Herald bir dakika, bir dakika, Herald bir dakika.
Hı.
Burada bir yerde tuvalet var mı? Benim bir lavabo gitmem lazım.
Ya senin sülalenin <laughs> ya işe şuraya.
Dostum dostum şu arabada birisi olabilir, dikkatli ol.
Dostum Jacob'la bugün zengin olacağız. Hadi kardeşim hadi bak.
Bir dakika dur, şu ağacın arkasına bir gidip benim bir işlemem lazım. 2 dakika beni kolaçan eder misin?
Ben burada tamam hadi bekliyorum hadi gel.
Bakma bakma, sakın bakma, video artı 18'e.
Ne diyorsun oğlum? Sıç. Ay güvenlik öylesin kafasına sıkacağım şimdi bir tane.
Oh. Oh. Bitti kanka.
Ya senin kafanı gel şuraya Jacob. Araba çalacağız gel. Araba galerisini soyuyoruz.
Çantaya gerek yok o zaman. Arabayı çantaya sokmayacağız herhalde. Bir dakika dostum. Herald.
<laughs> Alarmı aktifleştirdim. Koş koş.
Askerler olmalı. Neredesin? Oha, burası bir malikane. Buradaki arabaları çalamıyor muyuz?
Lockpick getir, lockpick.
Var.
Lockpick getir, lockpick.
Getirdim getirdim.
Helal lan.
Getirdim burada.
Getirmedin sandım ben de.
Oha! Benim tabanca uçuruyor.
Tamam tamam dostum Jacob, seninle Brezilya'da havuzlu bir tatile gideceğiz.
Niye uğraşıyorsun ki? Dostum buraya bak buraya. Alo.
Çok mantıklı. Çok çok mantıklı hocam.
<laughs>
<laughs> Bu nerede alarm? Oğlum alarm dışarıda arkadaymış lan. <laughs> Şey power box arkadaymış, alarm diyorum.
He?
Kanka bak bu soygunu yapıyoruz seninle şimdi artık şu artık Brezilya işini yapalım.
Aa, burada spor salonu var. Burada spor salonu var.
Şu Brezilya işini yapalım tamam mı dostum Jacob? Zengin oluyoruz ve Brezilya'da lüks yatlarda katlarda tatile çıkıyoruz. Hızlı para. Hadi bakayım.
Blazers mı?
Brezilya diyorum ama <laughs> İstersen başka yere gidelim. Nereye istersin? <laughs>
Dostum 10 kişi tarafından. Oğlum bu polisin aklı gerisi var.
Sen bakayım.
Bak gerisi var burada. Oha.
Keleş mi var?
Sen neredesin ya?
Arkadayım. Powerbox'ın oradayım. Powerbox tutuyorum.
Bak bende gözükmüyor ki.
Ya kanka en arkada. Araba galerinin arkasına gel.
Ben şu an herkes benim burada zaten.
Oyalı o zaman. <laughs> Dostum Jacob bütün polisleri hallediyor.
Aa, gördüm seni. Dostum ben
Bağırma oğlum. <laughs> Ne bağırıyorsun?
Gerisi var.
Burada araba
Ya gel kanka, sakin ol Jacob.
burada koymuşlar.
Bak şunu düşün. Alacağımız lüks yatlarda, katlarda içeceğimiz içecekleri düşün yani artık sen de gideceğimiz güzel kadınlarıyla güzel bir hayat yaşayacağız dostum bu soygunu yaptıktan sonra.
Helal, burada havuz var. Helal. Helal, görüyor musun şu sarı şeyi?
<laughs> Görüyorum kanka.
Güzelmiş.
Biraz polisleri öldürmeme yardım edersen çok mutlu olurum.
Hayır, güzel. Oğlum bir araba için bu kadar değer mi?
Oğlum zengin olacağız diyorum. Yatlarda katlarda gezeceğiz diyorum. Sen hızlı hayat dostum, hızlı kapak o. Sıkır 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 sıkır. Gittim arabaya atladım, pompalıyı aldım, çaktım sıkır sıkır. 5 milyon. <laughs> Çaktım kaç.
Biraz etmiyor mu bu araba ya? Biz bunu nasıl alıyoruz?
Vallahi hiç bilmiyorum ya.
Ben bunu bağırıyorum bağırıyorum bağırıyorum.
Bekle bakacağız. Şimdi oyuncak araba çalıyormuşuz var ya, ne gülerim ya.
Ben arabayı buldum, gel benimle.
Dur dur kanka dur, powerbox kıralım.
Motorlar var kanka.
Tamam şimdi diğer powerbox'ta en son powerbox bu galiba.
Acaba arabanın benzini mi var? Ben şu an
Deneyeyim mi? Deneyeyim bir tane arabanın benzin deposunu. Şu powerbox'ı aktif et. Arabaların benzin deposu yok ama.
arabadan çalamıyor muyuz?
Aslında iki tane arabaya atlayıp gitsek.
Zaten
Seni korudum. Geldim işte dostum. Aga bu arada videoyu sonuna kadar izleyen manyak işçiler video like atabilir. Gerçi yani öylesine çekiyorum bunu ya. İşte zevk keyif olsun diye biliyor musun yani?
Ben günde 5 kere çekiyorsun zaten zevkine, zevk diye.
Yan kanal kanka, o ana kanalım, bu yan kanalım.
Ben 5 kere çektiğini anlamadım.
Öyle ana olsun diye yani ikimizin anısı olsun diye dursun diye atıyorum.
Biz bu arada aynı şehirdeyiz ama bir kere bile görüşmedik.
Ne?
İkimiz aynı şehirdeyiz ama
Oğlum görüşek, sen bir şey söyle. Aa geldi, ağır zırhlı geldi. Tara tara tut kafasına kafasına. Oğlum haber ver o zaman, geleyim yanına amına koyayım. Sen de var ya. Korkuyor mu benden?
öldü. Hala koruma. Bu arada bagajı açtım, bagajı.
Ne çıktı bagajdan?
Hayır oğlum.
Bir dakika. Nerede bu? Göremiyorum. Ha burada.
Powerbox'ı buldun mu?
Buldum buldum.
At.
Aktifleştirdim de benim hiç mermim yok, bir de canım çok az. Ha.
Can iyileşiyor oğlum. Can yok bu oyunda.
Ana silahıma hiç mermi bulamadım ya.
Ana silahınla dolaşırken polislerin üstünden geçmen lazım.
Bu evin ana silahı nerede acaba?
Oğlum burası ev mi? Galeri mi ev mi? Belli değil.
Malikane.
Aynen.
Oğlum adam sur çekmiş evinin üstüne. Bu bahçe duvarı değil, bu sur bildiğin. Ya bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir.
Kanka şu vurgunu yapıp
Aa bak, elini kelepçeledim. O polis. Elini
öldürme öldürme sakın bak. Ceza yersin.
elini kele. Oha kanka kötü kötü şeyler yapıyorum. Baksana.
Yapma <laughs> yapma. Lan ne yapıyorsun adama?
Şimdi seni götüne gidiyoruz.
The car ground level mi? Ne diyor kanka? Gel gel, kapı açıldı. Gel gel. Aşağı gel dostum Jacob, para burada. Çabuk gel.
Ne yaparım ben?
Lan aşağı gel işte, boş ver. Aa bak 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 bas.
Oo,
Lan bekle ben basayım. Amına. Gel gel yukarı, arabayı çal. Lan mal ne yapıyorsun? <laughs> Ya senin kafanı.
girdim, Aşağı düştüm tekrardan.
Kanka zırhlılar falan gelmiş, yardım etmen lazım. Ya yardım et amına siktiğim, öleceğim seni yüzünden. Gel hadi arabaya bineceğiz gideceğiz. Seni bekliyorum.
Geliyorum. Var araba var.
İyi de buna nasıl biniliyor amına koyayım? Şuna vur, zırhlıya vur. Lan düştüm. Kaldır beni. Beni kaldırman lazım.
Kaldıracağım bir dakika.
Ya o ölmez ölmez, beni kaldır sen. Ya.
Aa!
Ya kaldırsana dayı. Jacob kafanı
Dostum, dostum ölmek üzereyim. Düşmek istemiyorum. Tamam gel.
Kalkmadım.
Kalkmadın mı?
Ya of oğlum senin yapacağın işi.
Oğlum son dakika, son anda çektim o zaman ben.
Ya mal <laughs> kanka kafanı.
Kalkamıyorsun kanka, kalkmıyorsun. Doluyor, kalkmıyorsun. Aa kalkmıyorsun.
Allah Allah.
Kanka sonuna kadar bekle, kalkmıyor.
Aa, baga mı girdik yeni
Tamam, arabayı tek başına çal.
Hayır, sen bölüm geç.
<laughs> Dostum beni feda etmek zorunda.
Bir dakika, arabaya nasıl bineceğim? Arabayı binemiyorum ki.
The hook the steel car diyor. Hook ne amına koyayım?
Allah Allah, niye olmuyor ya? Bir daha deneyeyim. Niye yere düştün ya?
Ya ne yapayım amına koyayım?
Oha oha, elin çok yanlış yerlere gidiyor.
Ya
Baştan mı başlasak? Ölüyorum ben de ya.
kalkanlı geldi kanka.
Bir tane
Yok yok, bir daha kaldırmayı dene.
yok, kalkmıyor.
Tamam, reti diyorum. Vote the restart de. Vote the restart.
Bastım. Dostum
Ya bu sefer hızlı hızlı gidelim ya. Gel gel, hızlı hızlı soyalım gel.
silah almadan gidiyorum, bekle. Dur dur dur. Gizli. Aha.
Bu sefer soyuyor.
Neredesin? Ha. Oradan eğilerek geçemiyorsun. Geçen ben sıkışmıştım orada.
Oğlum evin üstü falan var. Bu ne oğlum ya? Adam var ya. Nasıl bir hayat yaşıyor? Baksana yatağı tam ortaya koymuş. Viskisi var falan. Piç ya.
Tam zengin yaşantısı.
Aga biz de böyle bir hayat süreceğiz. Şu arabayı alalım.
Araba, aa geliyorlar, geliyorlar.
Geçemiyorum, bu ne?
Bak, beni bile sağlam anladın mı? Adamlar. Dostum leveli geçmek için, level atlamamız için bölümü yapmamız lazım bu arada.
Ordu geldi.
Kanka sen de bölümü düşme. İkimizin de düşmememiz lazım.
Tamam. Bu powerbox gitti. Ananın.
Hayır, hayır. Hayır.
Ne oldu?
Bir şey yaptım, kırık duvardan gezdim.
Nasıl? Arkadan mı? La git powerbox'ı açsana, kafasını sikeyim.
Açtı.
Açmadın. Sana kapağını açmışsın. Ya oğlum senin var ya oynayacağın.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Biraz ciddi ol Jacob, soygun yapıyor şuradan, bunu sikeyim. Oyun oynamıyoruz.
İki Oynuyorum. Bravo.
Dostum zengin olacağız ya. Zengin olmak için uğraşıyoruz burada. Bu arada net yakalanırsa idamımız var ha. Yakalanırsak idam edecekler bizi. O kadar şeyi katlettik.
Kanka idam etmeyecekler, işkence yapacaklar. Direkt ölüm bize biçmez.
Ben direkt kafa kesecek, <laughs> kafamızı kellemizi alacaklar.
Silahlı.
Önüme geçme.
Dostum beni de
Tamam.
Daha çok geliyorlar da. Benim sesim geliyor mu?
Geliyor kanka, geliyor.
Bir şey diyeceğim, ben öleceğim.
Ya yok kanka o. Bak ölmedin, gördün mü?
Ya.
Hadi gidiyor, hızlı ol, hızlı ol Jacob. Jacob hızlı ol, kafasını.
Oha. Burada yaşayacağım, bak ne
Koş koş koş.
Sen onu translate'e biliyor musun? Araba bir şey çıkıyor ya.
He.
Onu sen translate'e yaz.
Kanka arabayı yukarı götür, ikimiz de arabanın yanına gideceğiz. Ya da matkapla arabayı deleceğiz amına. Bu ne lan? Aa, alarmı buradan kapatabiliyormuşuz. Neyse.
Bir dakika.
Aga bu öldürüyoruz ya, bundan çocuk, çoluğu çocuğu yok mu bu polislerin, öldürdüğümüz polislerin?
Aha böyle geldi.
Yazık değil mi?
Mermi kalmadı.
Yerden topla.
Buraya geliyor.
Ben bazen tekliği kullanıyorum. Gel hadi son power bak.
Bilmiyorum ben sen
O iki tane gelmiş. Ölümsüzden iki tane gelmiş. Aa hayır. Düşeceğim. Kaçıyorum.
Dostum savunuyorum, savunuyorum.
Geldim, gel yetiştim.
Kafada çok var.
Bir tane daha geldi ya bu evladından. Biraz yardım eder misin?
Aa, ölüm 300 dolar çok iyiymiş.
Git git, öleceğin zaman git. Öldü sonunda.
Şu yerde bir tane adam var burada.
Yok kanka, cephane topla, ben cephane topluyorum.
Lan boşver.
Ya bu ışık tutanın sülalesini. Ya.
Gel. Bir dakika.
Tamam, arabayı üste çıkar, arabayı üste çıkar. Gel merdivenden gidelim. Ben basıyorum.
Aşağı.
Gel gel gidelim, buradan gidiyoruz. Gel gel.
Çıktı.
Geliyorum.
Çabuk.
Geldim. Neredesin?
Arkamda.
Bin arabaya.
Nasıl bineceğim oğlum?
Who said Hawk to steal car mı? He.
Bir.
Kanka halat diyor. Halat. Halatı alacağız.
Halat nerede?
Galiba arabada bıraktık. Gel. Aa bak burada burada. Gel bak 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 gel.
Aa evet.
Gel dur bekle, bağlıyorum şimdi. Dostum bu araba 100 milyon dolar. Bu zengin olacağız.
Ama aha. Duruyor.
Oğlum bu nasıl bir çalma <laughs> şekli? Çok iyiymiş. O manyak ya, yere ağ bırakıyor deli amına koyayım. Kanka sadece polisleri savunacağız. Dostum Jacob hadi.
Orada bitirdik mi bu kadar yavaş lan?
Ya kanka işte ya ne bileyim oğlum.
Bir dakika, bunları diğerlerine de yapabiliriz.
Ya bakarız şimdi, bu şunu bir alalım.
Yok, belki. Burada 10 tane.
Dostum Jacob hadi zengin olacağız. Cesedi ay adamın cesedi gitti. Kanka bu öldürdüğümüz polislerin ailesi yok mu, çoluğu çocuğu yani yazık değil mi bu adam? <laughs>
Kanka biz kötü insanlarız.
Aynen biz suç aga, hızlı para hızlı hayat. Sıkır sıkır sıkır. Vurdum parayı, attım karayı eve yattım.
Ama bizim ayaklarımız gözüküyor ha.
Sonra koştum sabah.
Hatta baktık.
Ayaklarımız.
Evet, ayaklarımız gözüküyor. Minecraft gibi değil.
Kanka buna mı takıldı? <laughs> Şimdi ne yapacağız? Steal the car yaptık. Ne oldu şimdi?
Şimdi arabaya bineceğiz. Bitireceğiz bölümü.
Aa total tek gidiyor, hadi heist'i bitirelim. Heist'i bitirelim. Gel gel.
120 içki şişeleri vardı. İçki şişelerini almaya deneyelim gel.
Ya saçma sapan koy, hadi gidiyoruz. Gel şuraya.
İçki şişelerini deneyelim gel.
Ya kanka yürü, ne iç kişiyse oyunda zaten bir tane çalınacak eşya var.
Dur dur bekle bekle.
Ya of gel ya. Of kanka bak. Olmuyor olmuyor. Çalacağın nesneyi gösteriyor zaten.
Bakayım çantaya girecek mi bekle. Kanka çantaya giriyor, bunlar da para yapıyor bekle.
Tamam dene hadi çabuk, hızlı ol. Sen hiç polisleri tutuyorum. Ya al gel dene, olursa hepsini alacağız. Söz bak, al gel dene bir.
Tamam geliyor. Öleceğim.
Ya bak ölürsen Alf. Neredesin?
Geldim geldim, şaka yapıyorum.
<laughs> 5 kuruş için var ya.
Hadi bence para getirir.
Aa bak.
4 1K.
Aa ediyormuş. <laughs> Vurgunu yaptık aga.
Oğlum hala 7 seviye olamadım ya.
Ne kadar içki vardı ki?
Çok vardı.
Oğlum ya neyse ama bak net 120 level gelmedi bana.
Bana da gelmedi. Bu bölüm level getirmiyormuş ya.
Neyse dostum, parayı alıp Brezilya'ya gidelim.
Abi bir dakika.
Yatlar katlar.
Hani bu leveller var ya, onlar sayesinde bölümlere girebiliyoruz ya.
Hı.
Onları alabiliyoruz galiba.